Sevgili öğretmenlerimiz, bugün Şirinevler'de Erzincan Yöresel Tandır Lavaş e, mağazasındayız. Şimdi geliyoruz, çalışmayı görüyorsunuz. Ferhat Ustam yine çalışıyor. Ferhat Ustam merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin bakalım.
Arya Hanım, size lavaş alacaksınız galiba. Merhaba. Evet Ferhat Ustam, kolay gelsin.
Hoş geldin. Buyur. Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşımız şurada tandır var. Tandırın içine hamurları koyuyor. Ferhat Ustam nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyim, yaramaz bir şey yok. Ee, Ferhat Ustacığım, şimdi Erzincan, Erzurum, İran lavaşı nedir bunun gerçek e, adı nedir?
Abi bugün gerçek İran'dan gelmedi. Evet, ama gerçekten İran'dan gelmedi.
İran'dan gelme.
Doğuda yayılan bir lavaştır.
Evet.
Erzincan tabelamız olduğu için biz Erzincan diye kullanıyoruz yani.
Evet. Ee, internette bakıldığı zaman Erzurum, Erzincan böyle bir rekabet de var anladığım kadarıyla. Tatlı bir rekabet ama.
Yani tabii çünkü Erzincan, Erzincan daha önemli bizim için.
Evet. Evet. Şöyle e, az önce de ben çekim yapmadan önce baktım, bayağı yüklü bir sipariş geldi.
Evet.
Dışarıya bayağı bir gönderiyorsunuz.
Elhamdülillah.
Evet, izlenmeler bayağı artmış. Ben de memnun oldum tabii ki. Şu hamuru bir gösterebilir miyiz ustacığım?
Tabii abi.
Şurada. Ne hamurudur bu?
Bu esmer un. Kepekli, evet.
Esmer undan yapılıyor bu.
Evet, kepekli yani. Özel Konya'dan gelen bize, bize tandırda, şirketimizde.
Evet ve de yararlı yani aynı zamanda.
Aynen aynen.
Sonra ne yapıyorsun? Bu makinenin adı nedir?
Bu hamur açma makinesi.
Hamur açma makinesini atıyor Ferhat Ustam. Ferhat Usta kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
on bir yıl oldu.
on bir yıl oldu maşallah.
Evet.
Yeriniz tam olarak nerede ustacığım?
Ee, Şirin Evler Mahallesi, Mahmut Bey Caddesi, birinci Sokak, No yirmi üç.
No yirmi üç. Pratik olarak da yani Şirinevler metrodan indiklerinde
Ee, metroya kapalı, trafik kapalı zaten daha yakın bir yeriz yani.
trafiğe kapalı olan yerden e, dümdüz devam ediyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Değil mi?
Evet.
Peki. E, bir de telefon numaranı verir misin? Artık sen e, telefon numaranı herkes biliyor zaten. Bir daha verir misin?
sıfır beş kırk altı dokuz yüz elli yedi kırk yedi yetmiş beş.
Evet. Peki ustacığım, şuradaki aşağı yukarı ne kadar zamanda pişiyor bu lavaş?
on beş saniyede falan.
Ne kadar?
on beş ile yirmi saniye arası.
on beş yirmi saniye. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Aynı anda kaç tane pişirebiliyoruz orada?
Üç tane.
üç tane. Sonra böyle sıcak sıcak servis ediyoruz. O zaman ustacığım kolay gelsin.
Lavaşımız en çok da doğu şey, Avrupa çok gidiyor yani.
Avrupa'ya çok gidiyor.
Romanya, Almanya.
Hocam onlar ağzın tadını biliyor.
Vallahi biliyorlar, gerçekten götürüyorlar.
Biz de biz de değerini bilmiyoruz. Yani benim annem her gün yese doyamaz.
Erzurum.
O kadar çok seviyor annem, seksen dört yaşında. Ee, ustacığım çok teşekkür ediyorum. İkinize de kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.